Aslında hocanın kafasında ilk Galatasaray'a geldiğimiz zaman hep o sistem vardı.
4-1-4-1.
4-1-4-1. Ama bir Elmander Baroş tuttu bizde. İleride baskı.
4-1-4-1 başlamıştı belediye maçı değil mi?
Evet,
Yanlış hatırlamıyorsam
Evet.
evet öyle.
belediye maçı.
Ama ikinci maçta bundan çabuk döndük ve Galatasaray iyi bir ivme yakalamıştı. Hocanın hep kafasında 4-1-4-1 sistemi vardır. Bugün de sana katılıyorum Güntekin. Böyle bir şey olabilir. Kimse bu kadroyu çok ofansif zannetmesin. Maç başlayınca topun arkasına herkes geçecek. Tabii rakibimiz de İzlanda. Yani baktığımız zaman elle topu kaleye götürseler 3 defa götürürler. Ben öyle düşünüyorum. Yani öyle çok...
Ama 7 kere oynamışız, bir kere yenmişiz.
Tamam ama bu bazen ters gelen takımlar da var.
Biz playoff oynayamadık. Onlar son Dünya Kupası elemelerinde playoff oynadılar.
Evet. Mesela o Rıdvan Hoca'nın dediği maçı ben çok iyi hatırlıyorum. Türkiye-İzlanda maçını, Ünal Karaman'ın hani voleyle attığı, Tanju abinin penaltı kaçırdığı maçı ben küçüktüm ve iyi de izledim.
Bir birlik.
Çok iyi oynayan bir milli takımdı ama yenemedik. Yani biz İzlanda'dan daha iyi bir takımız. Bu kadro İzlanda'yı yenmeye yenebilir ve çok rahat yenebilir. İlk maç oluşu